Merhaba arkadaşlar. Bugün Tayland tren pazarına geldik. Tren burada belirli saatlerde geçiyor. Trenin geliş saatini bekliyoruz. Burada satıcılar zaten alışık olduğu için e, normal bir şekilde bekliyor. Sadece bizde biraz heyecan var. Bakalım biraz sonra tren geçerken tekrar kayda devam edeceğim. Tren pazarında coconut deneyeceğiz. E, fiyatlar uygun. You สวยมาก มาก. E, yirmi baht, on beş baht. E, boyutlarından dolayı e, fiyat değişiyor. E, Türk parasıyla yaklaşık sekiz T L. E, bu da on, on bir T L. E, şimdi bir tane satın alacağım, tadına bakacağım.
ใหญ่ๆแล้วกุมารทูหอมตัวใหญ่ๆห้าสิบ
Ve ablamız coconut'ı açtı. Kalanını sıyırıyor. ขอบคุณค่ะ.
คุณค่ะ Picture. หมดยัง ฮะ
Tadına baktım. Farklı bir aroması var. İlk defa tattığım için bana biraz değişik geldi ama güzel.